Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç animasyon uygulamasını tanıtacağım. İlk önce Flipacilipa'dan başlayalım. Hop. Flipacilip. Ee, ilk girdiğinizde ben ilk defa giriyorum. Ama bunu ben eskiden denemiştim. Yaşınızı soruyor. Yaşım sekiz. Önümden sekiz. Biraz olmadı ama. sekiz yaşındayım. Bizi böyle öğretiyor bak. Böyle. Böyle. Ben size daha şeyler göstereceğim. <clears throat> Ha, burada size daha şeyi gösteriyor. Ben size göstereceğim. Buradan artıya tıklıyorsunuz. Buradan animasyonunuzun adını seçiyorsunuz. Burada dene. Ne olsun? Deneme. Çünkü deniyoruz bunları. Buradan şeyinizin e, defterinizin resmini seçiyorsunuz. Yine beyaz kağıt olsun yani. Burada da e, şu YouTube yazan aslında burada da şey burada da boyutunu seçiyorsunuz. Aslında YouTube boyutu yani bu kadar falan. YouTube boyutu bir telefon kadar. Ee, buradan da hızını seçiyorsunuz. on iki hız yeterli bence. Yani şöyle tıkladığımızda on bir. Ama on ikiyi seçtiniz ya. O zaman siz böyle sizinki olmuyor. Onun için bence kendiniz böyle şey yapın. Bakın burada gösteriyor. Şurada basarak engelliyorsunuz. Tamam. Turn on. Şuna bastık. Bakın. Hop hop hop. Şuna bastığımızda hop geri geliyor kendi ekranına. Şimdi arkadaşlar şu var ya şu. Şuraya tıklıyorsunuz. Buradan iki üç seçildi. üç arkadaki, üç en arkadaki, iki biraz öndeki, bir en öndeki diye karşılaştırılıyor. Ben bu üçü aslında şey ekleyelim. Bir video ekleyelim. Ben hemen video ekleyip geliyorum. Videoyu da şöyle ekliyorsunuz. Şu üç noktaya basıyorsunuz. Buradan video maker, add video. Ay buna basmıyorsunuz. Buna basıyorsunuz.
Bu da resim zaten. Şu ikisi. Bu resim ekliyor. Bu video. Ben resim ekleyeceğim. Vazgeçtim. Hmm, neresi? Reklam. Evet arkadaşlar, bunu seçtim. Hmm, buradan ayarlıyorsunuz. Şöyle böyle büyük olsun. Şöyle hop. Tamam. Şimdi tamam oldu. Şimdi bunu bırakalım. Bırak bunu. He. Nasıl bırakacağız? He, şuna şuna basarak bırakıyorsunuz. Bu da kesip alıyor işte. Ben hatırlıyorum. Şimdi bu üç var ya, üçe bu eklendi. Şimdi ikiye geliyoruz. iki geldik. ikiye geldik. Ad falan da ekleyebiliyorsunuz. Şimdi iki üstüne çiziyor. bir en üstüne çiziyor. Şimdi şöyle. Bunun rengi beyaz olsun. Beyaz beyaz beyaz. Tamam. Şöyle beyaz. Onu ekleyelim. Şimdi şöyle. Piu piu çizemedim. Neden? Neden olmuyor? Ne? Kalemini mi seçtim? Hop. Tamam. Oldu işte. Neden çizilmiyor? Çizmişim. Çizmişim. Vazgeçtim. Farklıymış. Dur şöyle adlarını ayarlayarak değişiklik yapalım mı? Aslında şuraya bir desek. Şuraya iki, buraya üç desek. üç desek. Olur mu? Yok, yine olmaz. Arkasına geçiyor. O zaman ben bunu ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Şu üç noktaya basıyorsunuz. Ay, basamadım. Ha. Bak. Dur, bu siliniyordu. Ben bunu sileceğim. Hop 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 hop. Delete işareti falan çıkmıyor. Aa, sildik sildik onu sildik. Şaka, silinmiyor bu. Silinmiyor. O zaman bunu kaldıracağız. Mecbur şöyle yapacağız. Buradan şeye geleceğiz. Şunu seçeceğiz. Hop, bunu alacağız.
Tamam, aldık. Bo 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 bo. Neyse dur. Silelim. Siliş çöp kutusu işaretine basıyorsunuz. Siliniyor. Tamam, ikiye geçelim. Şunu silelim. Gözükmüyor ki. Sil. Sil bunu. Ondan sonra şu bire geçelim. Bir en arkada olandı. Ben karıştırmışım. Hemen ben seçiyorum. Evet arkadaşlar, seçtim ve yaptım. Şimdi buradaki üçü iki yapacağız. ikiye tıklayacağız. Ama şuralarına tıklayın yani. Buraya tıkladığınızda ad değiştirmeye alıyor. Ben adını değiştirmeyeceğim şimdilik. Şimdi şöyle. Alo, boyasana. Buraya boyasın ben. Buraya niye boyuyorsun? Yanlış almışım ben adlarını değiştirdiğim için. Neyse. Arkadaşlar anladım da şöyle üç noktaya basılı tutarak şöyle bunları böyle hareket ettirebiliyor musunuz? Nerede? Hareket ettirebiliyormuşuz. O zaman şu biri şu en alta alalım. iki, üç aynen sıralandırma doğru. Şunu ben şimdi eklersem en, en, en altta ya yüzümü gördünüz. Haksızlık. Haksızlık. Yüzümü gördünüz. Ben sizin yüzünüzü gördüm de. Unutursunuz zaten. Tamam. Hop. Bir, ikinci. Tamam, şimdi boyayayım. Geri. Hop. Bu. Fi, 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 fi. Ben bunlardan ne animasyonlar yaptım bilemezsiniz. Ben bundan böyle öyle animasyonlar yaptım ki.
Çok güzel animasyonlar yapıyordum ama Driving Cartoons ikiyi bulunca bunu bıraktım. <laughs> Böyle ilerlesin. Bu arada bu ya, şimdi bunu artıya tıkladığımızda bu siliniyor. Yani ben onu sevmedim. Anladınız. Şöyle çıkalım. Şimdi Driving Cartoons ikiye girelim. Onu anladınız zaten. Anlamışsınızdır inşallah. Driving Cartoons iki en güzellerinden. Burada kendi animasyonları da var. Benim animasyonum da var. Ben şöyle, bu Driving Cartoons'un ücretsiz hali. Ben gidip ücretli halini indirdiğimi alacağım. Para vermedim. Google'dan hileyle indirdim. Evet arkadaşlar, buraya getirdim. Hop, girelim. Ben çünkü buna fazla şeyler yaptım. Şöyle hop hop black black kanat corns falan falan purple guy. Bu arada arkadaşlar bunu yapmam çok uzun sürdü. Yani güzel olmuş mu olmamış mı? Bundan böyle birkaç animasyon yapacağım ben. Merak etmeyin. Şöyle animasyonlarımı da yapacağım. Hop. Bu çok kolay zaten. Size girdiğinde öğretecektir. Benim öğretmeme gerek yok. Size girdiğinde her şeyi öğretecek. Nerede? Custom items. Bu da Purple Guy. Bu ikisini aynı renkte yaptım. Purple Guy'ın şu yıldızını yapmak çok uzun sürdü. Küçücük ya. Şurada lazer şey. Bunu aslında Pur Purple Guy'ın eline verdik. Hop, Purple Guy. Gördüğünüz gibi böyle. Bunu da yapmak uzun sürdü. Hmm. Burada kendi eşyaları da var bunun.
Hot water. Hoppa. Bu ne? Bir elinde şapka, bir elinde lazer kılıcı. Neyse. Buradan da birkaç animasyon yapalım. Bunları sil. Sil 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 sil. Size öğretecektir derim ben. Ama bile. Bu dursun. Bunu sil. Bu sen gel. Şöyle. Bunun animasyonları var böyle. Bakın şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Ben görmüştüm. Böyle ağızların, robotların falan ağızlarından. F NAF oynayanlar bilir zaten. Böyle robotların falan ağızlarından böyle çıkan ışınlar. Evet arkadaşlar, bu böyle. Şimdi bu böyle olmak yerine böyle olsun. Böyle gözünü hareket de ettirebiliyor. Ta buraya bakarsa gözü kayar. Bu <laughs> şu bu da onun şey olmuş hali. Ağzının sökülmüş hali. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle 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 bir şeyler yapalım işte. Bir dört.
Böyle yapalım. Tamam oldu. Şimdi buradan play'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bunun hızını falan da ayarlayabiliyorsunuz. Benim bir sürü şeylerim var. Stop items. Hmm. Bir sürü yokmuş. Neyse. Şunu şöyle büyüt büyüt büyüt. Çevir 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 çevir. Hammer çevir. Parmağı çevir. Tamam oldu. Bunun da beş yapalım, beş yapalım, beş, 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 beş yapalım. Peki bunu dört yaparsa. Neyse. Böyle yapabilirsiniz. Hop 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 hop. Tamam. Ay gözüm. Bu arada burada benim animasyonum var. Bakın şöyle. Böyle. E, bu gösteri yapacak. Çocuklar geliyor. Böyle. Bu çalışmıyor diye aslında geldiğinde çalışması lazım. Buna vuruyorlar. Ondan sonra geri çekiliyorlar. Bu çocuğun özel güçleri var. Bu bunu ışınlıyor. Şimdi bu şey oluyor. Ağzı açık kalıyor. Bu da uçan tekme atıyor. Bu da böyle. Hadi. Burada iş Star Wars'a dönüyor.
Bay bay diye uzaklaşıyor. Bu da bay bay diye gidiyor. Neyse boş ver. <laughs> Sev diyelim bunu. Çok güzel oldu aslında. Ben bunu beğendim. Bu da benim en uğraştıklarımdan bu bu. Bunu size şöyle böyle ya da izletmeyeceğim. Böyle şey yapabilirsiniz. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Burada size birkaç örnekli animasyonlar var. Size birkaç örnek animasyon göstereyim. Aslında burada çok kısa bir animasyon. Kaça kadar geliyor? dokuza kadar. Gördüğünüz gibi. Bir de bu dinozor geliyor. Adam koşuyor. Hop. Bu da buradan geçip gidiyor. Ama adamın kokuş. Bir de şöyle izleyelim. Hop. Nasıl düşüyor? Ayağı bir yere takılıyor, düşüyor herhalde. Hop. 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 Tamam. Oldu bakalım. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bu da şöyle bir, bu da hareketli. Şöyle şeyin sesini açayım. Burada ses olması gerek.
Çevirip şöyle hop böyle hop böyle hop böyle yapıyorlar işte. Gördüğünüz gibi şöyle hop hop gördüğünüz gibi oldu. Çok kolay animasyonlar. Hadi. Yok. yirmi üç dakika olmuş. Ee, o zaman size görüşürüz. üç farklı animasyon uygulaması gösterdim. Şu ikisi aynı. Bu paralı, bu parasız. Öyle söyleyeyim. Yani bunun içindeki şeyler paralı. Bunda içindeki şeyler parasız ama kendi uygulaması paralı. Ha işte. Size üç uygulama gösterdim. Animasyon yapabileceğiniz. Şu sayılmazsa. Kapat bunu. Kapat. Kapat. Şu sayılmazsa üç uygulama gösterdim. Görüşürüz. Bye.